Çılgın Eymen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi birlikte salıncakta çılgınlık yapacağız. Size sabah demiştim. YouTube'umun ilk günüydü işte. Sabah dedim, siz yorumlara yazmadınız. İşte ben de böyle bir ip var. Bunları şöyle buraya ve göster burayı da. Buraya bağlayacağız. Tamam mı? Şimdi birlikte bağlamaya geçelim. Hadi. Evet, geçtik. Bağladık iplerimizi. Bak şöyle. Şöyle. Heh, bağladık. Şimdi atletimle yapacağım. Çünkü elbisem kırışmasın diye. Şimdi şuna girelim. Şimdi çeksene. Uzaklaş kameraman. Niye buramı çek? Allah. Bir sefer denedim ben aslında. Allah. Ay, çok ağrıyor. Allah, salıncak kopacak. Hadi. Ah. Ah. Sırtımla yapacağım. Ay.
Salıncak devrilecek.
Ay. Ay. Arkadaşlar, yapamıyorum. Bu nasıl bir şey?
Videoyu bitirelim.
Yok yok. Bu nasıl bir şey? Çok sıkı bağladım. Demek ki. Geçsene oğlum.
Bıçak vereyim mi?
Ne? Yok. Aslında ben çekerim. Hem karnım ağrıyor, çekerim de salıncak böyle geliyor. Bakın şuralar şöyle oluyor. Gelin şurayı da düzeltelim. Heh, oldu. Hadi. Aha, kopuyor. Hadi kop yavrum. Kop yavrum.
Salıncak 5 metre ilerledi.
Ya! Allah! Evet.
Videoyu burada bitiriyoruz. Salıncak devrildi çünkü. Hadi görüşürüz. <laughs> Videoyu kapatıyorum.
Videoyu burada kapatacağız.
Çabuk, salıncak devrildi.
Bay bay. Allah!